Evet arkadaşlar, merhabalar. Yaptığım videoda, çektiğim videoda ilk başta Zoom'da filtreleri nasıl açacağımızı göstermiştim ama bazı insanlarda Zoom filtrelerinin aktif olmadığı, sadece orada none yazısı çıktı. Yani filtrelerin bulunmadığı yazısı çıktığını söylemişlerdi bana. Ben de araştırdım ve sizler için o filtreleri nasıl aktif hale getireceğimizi beraber göreceğiz. Şimdi Zoom uygulamasını açtığımızda giriş yaptıktan sonra fotoğrafımızın olduğu yere tıklıyoruz. Fotoğrafımıza tıkladıktan sonra burada My Profile, benim profilim seçeneğini tıklıyoruz ve açılmasını bekliyoruz. Evet, burada bizi tarayıcımıza gönderdi. Tarayıcımızda Zoom'a üye olduğumuz mail adresiyle giriş yapıyoruz. Evet, şimdi mailimizi yazdıktan sonra şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra sitenin açılmasını bekliyoruz. Kepçemizi çözelim. Crosswalks. Evet. Doğrula dedik. Ve site açılmaya başladı. Şimdi dostlar, burada filtre ayarlarını bulmak için şurada yazan Settings yazısına tıklayacağız. Ayarlar yazısına tıklıyoruz. Evet. Bekliyoruz Settings'in açılmasını. Evet. Mübareğin yavaş olacağı tuttu. Neyse, elbette açılacak. Açıl açıl sabah oldu. Evet. Şimdi o video filtre özelliğini bulmak için bu sayfada biraz aşağı inmemiz gerekiyor. Evet, tuttuk imlecimizi aşağı doğru sürüklüyoruz, sürüklüyoruz, sürüklüyoruz ve birazdan karşımıza filtreler özelliği çıkacak. Şimdi bu ayarlardan istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Öğretmen arkadaşlarım, sizler de öğrencilerin sesini kapatıp açma durumunda sıkıntı yaşıyorsanız buradan öğrencilerin sesini otomatik olarak kapatıp otomatik olarak açmayı kendinize aktif hale getirebilirsiniz. Asıl konumuz olan filtre özelliğine gelelim. Normalde bulmam. Evet, buldum. Burada gördüğünüz gibi eğer filtreler kısmına geldiğinizde sizde hiç filtre yoksa muhtemelen Zoom'daki filtre özelliğini aktif hale getirmemişsiniz demektir. Şimdi buradaki video filtresi özelliğini aktif hale getiriyoruz. Bitti. Bundan sonra Zoom'a girdiğinizde filtre açmak istediğinizi açabileceksiniz. Eğer arka planda kapalıysa, yani böyle gözüküyorsa bunu da aktif hale getireceksiniz. Özelliğimiz aktif hale gelmiştir. Gelin Zoom'a girelim, beraber deneyelim. Şimdi Zoom'da bir tane toplantı açıyorum. Az önce gördünüz, arka planım kapalıydı. Filtrelerim kapalıydı. Onu açtım. Zoom'un açılmasını bekliyorum. Evet.
Şimdi buraya tıkladım. Burada gördüğünüz gibi artık Zoom'da hem arka planım açık hem filtrelerim açık. İstediğim filtreyi buradan seçip aktif hale getirebilirim. Kameramı da açayım. Evet. Kameram açılmıyor çünkü başka bir uygulamada kameram kullanılıyor. Dediğim gibi neyse arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Tekrar gösterelim. Toplantıyı kapatıyorum. Toplantıyı kapattım. Eğer filtre özelliği aktif değilse geliyorsunuz. Zoom'da giriş yaptıktan sonra resminizin olduğu yere tıklıyorsunuz. Buradan My Profile'e tıklıyorsunuz. Tarayıcımızda sitenin açılmasını bekliyoruz. Evet, sitemiz açıldı. Gmail'imizde giriş yaptık. Captcha'yı çözdük. Ondan sonra bu arayüzde Settings'e tıklıyoruz. Settings ayarlar demek. Ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra burada birazcık imlecimizi aşağı doğru indirmemiz gerekiyor. İndiriyoruz, indiriyoruz, indiriyoruz. Ta ki şeyi bulana kadar. Filtre özelliğini bulana kadar. Evet. Geldim, geldim, geldim. Gelemedim. Tekrar deniyorum gelmeyi. Geldim, geldim, geldim. Yine gelemedim. Geldim, geldim. Buldum. Sizde büyük ihtimalle böyle mavi gözükmeyecektir. Böyle siyah gözükecektir tıkladığımda. Bilgisayar şu an benimle oyun oynuyor. Bekleyelim. Evet, sizde böyle kapalı gözükecek. Sizin tek yapmanız gereken bunu aktif hale getirmek. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa yorumlarda bana belirtirsiniz. Ben de size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Hoşça kalın.